Çarşamba günü. Kapıcı geldi, dedi ki efendim bir bey sizi arıyor. Gelsin dedim. Git, ben içeride ameliyathanenin önünde oturuyorum. Çıktım ameliyattan. Saat böyle 12'yi çeyrek geçiyor. Gelsin. Baktım 40-45 yaşlarında temiz giymiş, kravatlı. Elinde de bir tane şöyle bir kutu. Açtık sonra kutuyu. O Malatya'nın hani şeyleri, kayısıları var ya, içine de badem koyuyorlar. Ondan getirmiş. Ben de hastalara şöyle kabul etmem, adetim değil. Yemediğim için. Hastalara bir tane de biz yedik. Dedi beyefendi dedi, ben dedi Malatya'dan geliyorum. Ne hasta mı? Yok dedi, bir sual sormak için geliyorum dedi. Aa bunu zahmet ettiniz efendim, bir mektup yazardınız, bir şey dedi. Yok dedi, hem de sizi göreceğim, elinizi öpeceğim. Ellerim kirlidir, kirli, mahsus diyorum, kirlidir, yıkayayım. Yok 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 dedi, tuttu neyse öptü elimizi, otur oğlum dedi. Ne istiyorsun? Dedi efendim dedi, ben dedi 15 senedir uğraşıyorum dedi. Ne uğraşıyorsun? Kadir Gecesini bulacağım dedi. İyi dedik, Kadir Gecesini bulacaksın. Ne yapacaksın bulup da? Ben dedim bir edepsizlik yapmıştım diyor. Vakti birinde namaz kılarım, oruç tutarım, şunu yaparım, bunu yaparım. O Kadir Gecesini bulursam dedi, orada her şey affedilirmiş dedi. İyi dedim. Ne veriyorsun dedi. Şimdi pazarlığa girer. Ne istersin? Yok bir şey istemiyorum dedim. Kadir Gecesini dedim. Bulsan ne yapacaksın be oğlum dedim. Ben bilirim dedi. Kadir Gecesi seni bulursa ne olur dedim oğlum. Sen bulma Kadir Gecesini. Ben Kadir Gecesi'ne söyleyeceğim dedim. Rica edeceğim, seni bulacak dedim. Nasıl? Ben ahbabım dedim ondan yahu. Ahbabım şimdi biraz da havaya aldı kişi. Ben konuşuyorum. O geldiği zaman sabahlara kadar oturup konuşuruz. Yemek pişiririm ona dedim. Kahve ısmarlarım Kadir Gecesi. Ya dedim. Herif aptal aptal başladı. Sahi misin? Sen ne gerek oğlum, benim dediklerimi yap, Kadir Gecesi seni bulur. Sen Kadir Gecesi'ni bulacağına Kadir Gecesi seni bulmuş. Antak mıyız dedim. Kabul ediyor musun? Ediyorum efendim dedi. Aman dedi. Elini ayağını öpün. Yok yok, elimi ayağımı öpme. Şimdi ağam dedi.
Kadir Gecesi Ramazan'da bir gecedir. 27. gece 20. Bunlardır. Efendim Cenab-ı Peygamber demiş. Demiş efendim biliyorum. Niye haber vermemiş? Yağma mı var burada? Her şeyi o gece Allah affetsin seni. Ramazan dikkat buyurursanız bu sene Şubat'a, yarın sene başka aya, başka aya gider. Bütün 365 günde her ay, her ayın her gününe, her aya gelebilir Kadir Gecesi. Allah'ın adil esması mucibince. Mesela bu sene Şubat'ta tuttuk değil mi? Bu sene nerede tutacağız? Ocak'ta, öbür sene gittikçe geliyor bu tarafa değil mi? Her ay değişiyor. Ha. Şu Kadir Gecesi ağam dedim. 365 günün içinde bir gece mi dedim? Evet dedi, bir gece. Şimdi dedim yemin et bakayım dedim. Abdestin var mı dedim. Yok dedi. Gel karşıda dedim musluk var, abdest al. Helal gitti herif abdest aldı geldi. Şimdi dedim bu geceden itibaren bugün kaç ayın dedim. Ayın 6'sı. 6 Haziran 966. Tamam mı? Kaydet. Ver şuradan kızım bir reçete dedim hemşireye. Ha. İsmin nedir? Rahmi Uymaz. Tamam. 6, 6, 9, 6. Bu geceden itibaren dedim, abdestli gezeceksin. Bir gece gündüz, gece kalktın helaya yatarken abdest alacaksın. Efendim sular kesildi. Duvara vurur alırsın. Yattın kalktın, abdestsiz hiçbir yere gitmeyeceksin. Tamam mı? Kabul mü? Kabul efendi dedi. Bir, gece gündüz abdestli gece. İki, her ayın 3 günü. İster birinci günü, ister ikinci günü, ister peş peşe, ister birini ortada birini. 3 gün oruç tutacaksın. Allah diyor ki, bir fenalık yaparsan ben onu tartarım diyor. 3 kilo ise 3 kilo tokmak yazar. 3 kilo iyilik yaparsan ben sıfır kolum önüne diyor. Yaptığın iyiliğin 10 mislini veririm. Ben 3 gün oruç tuttum mu Allah önüne bir sıfır koy. Koydu mu 30 günlük oruç tutmuş olursun. Allah söylüyor bunu. Ben söylediğim yok ya, hesabı yapan o. Tamam mı? 3. Ağam dedim. Bu akşamdan itibaren ertesi sene bugüne gelinceye kadar sabah namazını kaçırmayacaksın.
Adam akıllı Allahu Ekber, Allahu Ekber dedi mi evinde misin? Bitti. Sabah namazının sünneti peşine, ondan sonra dua, ondan sonra da Kur'an okur, ister çık dışarı ne yaparsan. Sabah namazını kaçırmayacaksın. 365 gün bir daha bugüne gelinceye kadar. Tamam mı dedim. Durdu durdu. Tamam dedim. Yine bu geceden itibaren başlayacaksın. Saat 1'i çeyrek geçe gece namazına kalkacaksın. Teheccüd namazına. Anladın mı? Anladım dedi. Şu 365 günün içinde mi dedim ki Kadir Gecesi? Geri, sen gece namazına kalktıktan sonra Kadir Gecesi seni uyanıkken yakalayacak. Hah. Yakalayacak, sen bir daha sene ben, sen sağ adam geleceksin. Efendim ben bunları hakkıyla yaptım. Ben senin cebine sokacağım elini, Kadir'in anahtarını vereceğim eline. Hadi oğlum git. Kadir'i ne arıyorsun? Kadir seni bulsun. Ama öküz gibi yatarsan ne Kadir bulur seni ne Madir olur.